Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kalabalıklaşmış bunlar. Kaç oğlum kaç. Ağaçlara çıkıyorlar. Ana avradını. Haritada ben size şeyi göstereceğim. Ananı avradını. Avradını. Çıkıyorlar mı bilmiyorum. Abi şimdi şimdiki amacımız dalgıç tüpün yerini öğrenmek abi. Haritadan zaten şu anda görebilirsin. Ben size tarif edeceğim de ben nereye girdim oğlum ya? Saklanıyoruz. Çayımızı çorbamızı alalım böyle. Zaten bunlar kolay bulunuyor. Çok tersten başladık. Bekten falan. Ve yol gelmişiz. İşi bir atlatsaydık her şey çok güzel olur. Yaratıklar çoğalmış abi. Ben bekleyeceğim sizi. Oyuna gidiyorum. Size tarif etmek için güzel bir yol alacağım ben. Abi ben niye galipten sesler diyorum ya. Ana avradını. Ana korktum lan, bu ne? Aa, helikopter var burada. Daha önce bulamadık, bulmamış mıydık? Bulmamışız. Etrafımı sarıyorlar. Burada bizim ikinci bir helikopterimiz varmış. Bak, yakarım sizi ha. Size yok mu? Yardıma ihtiyacım var. Etrafımı sardılar. Yeni bir kaza alanı buldum da bu helikopter sağlam iniş yapmış.
Emredin efendim, gelmeye çalışacağız en yakın süreçte.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Evet, sana mı desteğe geliyoruz abi?
Evet evet.
Neredesin ki ya?
Abi ben tabancayı alıp gelsem olur mu?
Harita.
Bir daha dönmeyeyim oraya.
Ama ben telefondan göremiyorum bunu. Neyse haritaya doğru koşacağız.
Abi bunlar çok pis vuruyor ya.
Sana kim dedi tek başına git oralara diye ya.
Oğlum beni bir peşlediler. Ha! Yerden bitme yaratıklar. Ananı avradını. Kevin yardım et piç.
<laughs> Abi Kevin ekmeğini yer, yardım etmez. Öyle bir şerefsiz.
Ne güzel benzetme lan o.
Kevin öldü.
O has oldu, kaldırma abi, gebersin.
Ben de öleceğim şimdi.
O da gebersin, kaldırma bile. <laughs> Yani şey olur.
<laughs> Yunus abi kaldırmamız lazım.
Abi yetişmeye çalışacağım da daha telefonda haritada gözükmüyorsun bile. Öldü mü le?
Götümden soluk alıyorum şu anda. Kaçıyorum.
Ben ağızdan alıyorum da fark etmiyor, gene aynı.
Aynı yere mi gidiyor?
Ya kaç tane dere geçtim ben ya.
Abi karakter zıplayamaz olmuş ya. Yüksek bir yere çıkamıyorum ya.
Abi bugünkü yayında ne yapacağız?
Ekmek yiyeceğiz, ekmek. Hayatta kalacağız.
Abi bence bir dalgıç tüpü bulak ekmek yiyip. Çok güzel olur. Ondan sonra mağaralarda gezelim.
Abi Allah aşkına neredesin? Daha telefonda gözükmüyorsun ya.
Gözükmüyor abi.
Oğlum siz gözüküyorsunuz, bende dalga mı geçiyorsunuz ya? Gölün içinde yürüyorsunuz.
Ben ya o yedi telefonda hiç gözükmüyorsun.
Yakınsınız bana.
Lan bunlar ne? Nasıl gözükmüyorum ya? Bak yaklaştım bana, nasıl gözükmez?
İyiydi, telefonda gözükmüyor.
Benim G P S'im mi çalındı?
Sıkıntı o.
Ne oldu acaba? Şimdi ananı avradını. Çok pis vuruyorlar ya.
Hadi gidelim.
Bakın yeni bir yer buldum. Kevin'i öldürdüler mi lan? Kevin nerede? Yaşıyor, tamam. Kevin'i görüyor musun haritada?
Şeyden G P S'ten görebiliyorum da kendisini zatı muhterem halini göremedik.
Bak.
Yazıcı.
Ne yazıcısı lan?
Yazıcı reçinesi. Bir şey diyeyim mi?
Yazıcı o.
Aa bu ne lan?
Abi bebeler geliyor. Bebeler geliyor.
Be- Abi be- bebeler geliyor da bu helikopter çalışır ha. Sağlam bu helikopter.
Değil mi?
Oğlum ciddiyim. Helikopter sağlam.
Ya bırakın bırak. Bırak bırak Allah aşkına, yerini biliyoruz artık. Bebeler saldırıyor, zırh alıyor tek vuruşta ya.
Ulan Kevin mıydı lan bu?
Kevin de sen niye Kevin'e vurdun ki? Ya sen ölmüyor musun? Anasını sattım bunun. Bütün zırhımı yediniz ya. Ya bebelere sövdürüyor bana ya. Direkt Virginia'ya devam edelim.
Benim artı.
Evet, burayı keşfettiğimize göre gidebiliriz arkadaşlar. Devam. Durmak yok. Şimdi şöyle boylu boyunca uzanan bir nehir var. Onun tepesinde bir mağara var. Görüyor musunuz? O mağarada dalgıç tüp olması lazım. Işık vuruyor G P S'e ya. Gördüğünüz gibi buradan hop yukarı doğru çıktığımızda tam şu karşımızdaki. Tam bu kadar. Pis tırstım birader ya.
Ne alaka ya?
Ne bileyim ya birader. Bunları bir açalım ya.
Elimden telefonu bırakmıyor. Oyun bakta, bug'a girdi.
Gel gir. Aa, eyvah sesler geliyor. Ya şurada ilaç dolu olsa şunların içinden bir dünya ilaç çıkmaya çalışır. İlaç çıkmadı ya. Bilal'cim sen gelecek misin? Alacak mısın dalgıç tüpü?
Geliyorum abi.
Ne senin için? İzleyicilerim için dalgıç tüpün yerini gösteriyorum. Ne oldu lan? Bir yere geldik ama. Ee, biz buraya girdik, burada dalgıç, dalgıç tüpü yoktu ki oğlum.
Abi oraya yeni mekan getirmişler ha.
Ben hiçbir şey anlamadım. Bulduğumuz dalgıç tüpünü bir daha bulamıyoruz ya. Yani çok ilginç ya.
Görmedim.
Kürek, kürek mağarası burası ya.
Yasin abi geliyor.
E girdik biz buraya geçen gün.
Evet girdik. Nerede oğlum bu? Nerede bir hata mı? Buralarda bir yerde olması lazım. Yukarıda mı acaba? Hayır, orada da değil. Ya ne önemi var ya? Devam. Paraları maraları toplayalım. Çarşaf marşaf ne var ne yok toplayalım. Buraya girmeyecek. Burası kürek mağarası. Demek ki başka bir mağara. Dalgıç. Abi bu enlemi boylamamı şaşırdım ben ya.
Aa Virginia geldi.
Abi oraya
Şekerim ne yapıyorsun? Aa vay be.
getir çok
Gece... Vurma sakın ha. Gitme lan kız. Bu niye koşturuyor la? Yok senin peşinden koşturuyordu. Ne yaptın lan ona? Aa senin yanında koştura koştura geliyor.
yarım
Dövecek galiba seni.
dedim.
Sana da bir şey verecektir ya.
Bak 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 geldi geldi. Bilal, Bilal sana okey dedi. <laughs>
Aman ha. Adam götü donuyor anasını satan ya. Al ya. Bu sol tarafta bakın şu haritanın şu kısmında. Tamam, Van Gölü'nde ba- benzeyen yer var ya mesela ileride. Onun ucunda şurada mağara var. O mağarada dalgıç tüpünü bulabilirsiniz. Biraz sonra içinde nelerle karşılaşabileceğinizi göstereyim. Yolumuza durmadan devam edeceğiz. Ya, şş, evet, evet, evet.
Gördün mü?
<laughs> Devam ediyoruz. Durmayacağız. Savaşmayı tercih etmiyoruz. Şu an için değil.
Yani bu nehri takip ederek de bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir adım gitmeden götünden soluyor. Helal.
Adam uykudan
Çikolatayı az kaldı. Şimdi arkadaşlar bu nehri takip ederek buraya geldikten sonra adam bir soluktan soğukta koşulmuyor da ya. Kıyafet değiştirsem ne olur ki?
üşümüyor hiç adam.
Kapüşonlu var. Deri ceket var. Sağ tarafta şu kayaların altında hemen şu burunda pala gibi bir şey var. Almak isteyenler alabilir. Bir de pompalı tüfek <clears throat> pompalı tüfek malzemeleri falan var. Aynı yerde. Mağara büyük bir mağaraydı yanlış hatırlamıyorsam. Günümüzü gene burada harcayacağız. Bu mağaraya girdiğimizde hava yazdı. Mağaradan çıktık, kış oldu. <laughs> Çok ihtiyacı olacağını zannetmiyorum.
Bunları
Zaten nehirlerde su içebiliyoruz. Mağaramız burada. Ev alalım, yatalım. Tamam mı? Sonra uyuyalım. Uyumadı. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Tekrardan. Karnımızı doyuralım. Tamam mı? Su içemiyoruz lan. Az yukarı mı çıkacağım ben şimdi? Gerçekten mi? Haritada şu konum, buradaki mağara, Van Gölü'nün oradan bu tarafa geldiğiniz zaman buradaki mağara ne mağarası? Dalgıç tüpü mağara. Dalgıç tüpü bulmadan önce bir suyumuzu içelim. Abicim benim niye? Neden ben sus?
mantara da
Mataram var da matarama su koy yapamadım ya. Dalgıç tüpü falan bul.
İyi.
Şimdi mataramıza da su koyalım. Evet. Benim matarama kimse... Matara neredeydi lan çantada?
Solda.
sol aç.
Evet, benim mataram yok. Mataram kaydolmamış. Evet, devam ediyoruz. Şimdi gelelim. Dalgıç yok ya, vardır ya. İnce bir bakarsın.
Sağda en son varsa
Hadi girelim mağaraya. Dalgıç tüpünü alalım. Alıp çıkamıyoruz.
Harika olsun. Bismillah.
Sonuna kadar gidiyoruz. Da alabiliyor muyduk lan hemen? Aldın mı sen dalgıç tüpü? Al. Kıyafet almadın mı?
Anladım.
Sana satıyorum. Aa, şuradan eğilerek geçip. Ne gerek var?
Bomba atıyorum çekil.
Aa, geliyorlar. Oğlum neyi patlattın lan? Tamam gelin çökelim. Şurası, şu, şuna. Çök. Abi bununla beraber çökün. Yoksa zırh yetişmiyor. Şimdi buna çök. İlk başta az delay oluyor. Sonradan artabiliyor.
Aa bak yukarıda adam var bak.
Şimdi buna da çöküyoruz. Gelin, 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 gelin.
Abi şu abi adam geliyor.
İyi de yani gitmesen oraya adam gelmeyecekti zaten. Biri şok. Evet çök demiyorum. Çök. Bir tane daha var, gelin.
Damarlarında akıyor biz çök.
Şu mızraktan atanı bulana kadar en iyisi mızrak. Çök. Adam ölmedi ya. Of kemik. Hemen bir zırh.
Abi sen
Hemen bir zırh yapalım. Önemli değil. Hemen zırhlarımızı basalım abi. Kemik, halat ve bant. Kemik zırh yapabiliyoruz. Yani o kadar etkili olmuyor ama şş, biriktirirseniz hepsini etkisi var. Tek yemiyorsun.
işe yarıyor.
Aynen. En azından bir hit yemiyorsun. Şey yiyorsun. Kemik zırhından gidiyor. Ne oluyor lan? Herkes kemiğe mi çöktü şu anda?
Abi
Yo.
Var mı yaratık?
sağdan sol sağ.
Oğlum gitmeyin öyle rastgele, durun.
Ben soldaki yaratık öldürdüm bir tane.
Tamam, şu kemikleri iyice toplayalım da yapalım ne yapabiliyorsak.
Çökelim abi o zaman.
Evet, sende var mı? Sağ, sağda olması lazım. Tamam, iki tane daha yapabiliyorum ben.
Aa bak buraya mağara kur.
Bant lazım. Hemen giyelim. Sen bizi görebiliyor musun? Tamamdır.
şu almamışım ben.
<laughs> Bilal geri kaç Bilal.
<laughs> Abi geniş yere gel.
Sametçiğim sağa sola bulaşmadan direkt yanımıza gelirsen.
Ananı kaç.
Hayda, bir dakika, oyalayın oyalayın. Aa, kaç geri kaç geri kaç. Çök buna gel. En baştaki çök. Çök ötekine.
Şeyler olan da.
Bombayla patlattığımız için zırhını alamayız. Diğerine çökelim. Oğlum çök.
Tamam. Ne tüküreyim, ödüm pokladı. Aa ben şu alamıyormuşum.
Abi alabiliyoruz mu?
Yemiyorum lan ben. Sıkıntı yok, devam.
Dolmuştur ya.
Olmuş. Kemik yaptığım için öyle oldu. Tamam alalım, devam edelim. Fark etmez, çökün ya. Aa burada bir şey var. Ananı satayım. Karanlık oldu.
Çöküyorum abi.
Aa! Ayı yok da.
Ay olsa iyi olur.
Kime kustu manyak ya. Çök.
Çekin onları siz.
Benim üstümde iki tane zırh gitti. Üç tane zırh gitmiş ya. Hemen giyeceğim. Bir... Tamam.
Çökelim mi?
El bombası var lan.
Anam bir şey oldu bana. Kim vuruyor bana?
Neredesin?
Tamam çök çök.
Abi ölme.
Siz vurdunuz bana. Çök. Orada el bombası mı var? Hemen alalım abi.
Hayır, elmi de var, ağrı kesici de.
Maşallah.
Sağ taraftan şarkı geliyor.
Partim var lan burada.
Adamlar eğleniyor, kopuyor ya. Devam. Aa bebeleri var.
Bebekler var. Bir düz
Molotof falan var mı? Bunları
var. Bende var, atacağım.
Bende yok.
abi direkt var ya.
Attım. Çık geri Yunus abi. En geri çık Yunus abi. Çıkın beyler.
Yanmıyor lan bunlar.
Yandı yandı. <laughs>
Ya geldi oradan.
Yanlış. Abi çok bebek var. Koşa koşa gel.
Yolu temizleyek.
Aa, oyunu bitiriyoruz galiba lan burada.
Hayır ya.
Yok bundan bir daha gelemeyiz.
Öl artık ya.
Bebek.
Öl ya. Öl ya.
Çok tabancası var burada da.
Hayret bir şey ya. Ne var orada dedin? Tavanda mı?
Adamın cebinde. Aha.
Evet. Dalgıç mağarasında.
Nereden girdiniz ya?
Kanka sahilden. Sahile in, orada mağara var ya. Evet, onun ucunda mağara var. Ve şok tabancası olduğu için tam şurada şok tabancası var. Onu alabilirsiniz. Devam ediyoruz. Devam edemiyoruz. Yol bitti. Nereye sağa? Ne geldik? Bebeklerden hasar yemek için mi geldik biz buraya ya?
Abi öbür tarafta da yol var ya.
Ben müzikte de gerek yok.
Bura boşa
Nasıl boşa çıkıyor? Yok mu orada bir şey?
boşa çıkıyor, boşa yok.
E burada buradan gelmişiz biz.
Sağa döneceğiz işte abi. İlk başta geldiğimiz yer var ya, oradan sola döneceğiz.
<laughs> Samet neler yapıyorsun ya?
Aa hiçbir şeyden korkmam.
E sen girdin mi mağaraya?
Gelsin de bekleyek abi.
Evet.
Ya yaramasaydı?
Oba espriye gel.
<laughs> Allah'ım var ya. Aa, balık aldım lan. Burada balığın ne işi var ama?
Yavrum.
Var.
Abi inşallah canavarlar tekrar spamlanmıyor.
Yok, onları kestik.
Spamlanıyor.
Belki vardır ya. Belki şu an bir şey yok. Bir şey aldım mı? Aa bu ya ya sıkı olmuş yine. Burada geride bir şey yoktu değil mi?
Yok yok, devam ki.
Yok yok gel.
Abi bura çok geniş bir yere açıldı.
Soldan mı gittiniz?
Evet.
Buranın sağ tarafında bir yer daha var, haberiniz.
Devam ki.
İkiye ayrılıyor.
E Bilal bizle gelsene.
Ne olmuş?
Biz buraya geldiydik ya.
Aynen, köpek balığı var. Bu öbür yolun sağ tarafı nereye gidiyor?
Önceki oynadığımızda
Evet evet de geldik buraya daha önce de.
Balığı var mı?
onları alıp
Hı, yiyebiliyoruz ha. Bir dalgıç tüpünü bulamadık oğlum.
Ahmet abi. Bu tarafta abi dalgıç tüpü.
Nerede?
Burada.
Ödüm koptu köpek balığı çıkacak diye.
Bu da mı dalgıç tüpü?
yok ya.
Aha.
Burada nasıl olsun köpek ya?
Hani?
Şurada abi.
E bende dalgıç tüpü var.
Tamam bizde var zaten.
Alanda gözükmüyor zaten. Hop aldım ben.
Evet arkadaşlar, bu dalgıç tüpümüz burada. Buradan sonra geri dönebilirsiniz.
Abi tepede sağ ayrılan bir yol vardı. Oraya gidelim mi?
Niye
Yiyelim. Yemek içecek ne varsa buradan temin edebilirsin.
Abi sağ ayrılan bir yol. Merak ettim ne var acaba.
Bekle. Kendi başına gitme.
Tamam bekliyorum abi.
Sen neredesin şimdi?
İlk o mağaraya girdiğimiz yere gelin.
Utaksın ve seksisin. Uçuyorsun.
Sen yukarı, yukarı nasıl çıktın oğlum?
Acaba biz buradan mı gelmiş?
Parlıyorsun.
Aynen abi biz buradan gelmişiz. Gerek yok gerek yok, dönün. Sudan atlayacağız abi.
Suya mı dalalım?
Ha suya dalın.
Kaybolacağız.
otomatik, otomatik kullanıyor?
Evet. Hav. Hav. Hav.
<laughs> Sen köpek balığısını gördün?
<laughs> Ne güzel nefes alıp veriyor ya bu.
Cin.
Etkilendin mi?
Evet. Sanki ben yüzüyorum.
Önce oksijen yenileniyor mu?
Yok.
Değiştiriyorsun.
Oksijen tüpleri vardı.
Lan Bilal sen benden nasıl hızlı gidebilirsin lan?
Bunun ağzında Ne oluyor lan?
Shift basarsanız.
Allah'ım aydınlanma geldi gözüme.
<laughs> Aynen.
Allah'ım
Cennete
Ne oluyor oğlum?
inşallah yaz gelmiştir.
Ne oluyor oğlum?
Kış gelmiş abi.
Şey var.
Aman sikim ya.
Evet, dalgıç tüpümüzü de bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Çok da zorlanmadan halledebiliriz.
Abi.
Biz iki kişiyle, üç kişiyle hallettik.
Tamam.
Tabii oyunun başlangıcında direkt hemen mağaralara koşmayın. Bir etraftaki yerlere bir bakın. Kevin'i bir gezdirin. Bak. Fıtı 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 geliyor penguen gibi. Fıtı fıtı.
Oğlum yazık lan adama.
Şimdi küreğimizi de bulduk. Bulmuştuk değil mi biz? Bakayım.
Ne?
Gerek de yoktur ya.
Şuraya bulduk da abi oy bug olmuştu. Oyun bize gitmedi sanki.
Oğlum aldık ya sonraktan.
Yok abi.
Oğlum adama niye vuruyorsunuz lan?
Lan vurma vurma.
Ahmet abi vurma vurma ya.
Vurma vurma. Samet ne yapıyorsun lan?
Oğlum kürek niye yok?
Abi almıştık, bug olmuştu ya, o kadar taksici de aldık.
E sonra gittik aldık ya küreği.
Ne zaman aldın?
Bu kürek de alalım abi.
Ya ciddi misiniz ya? Evet arkadaşlar.
Buraya kadar dedi.
Buna koyacağım, sikeceğim.
Şaka bir yana.
Islanalım kanka. Zaten bir küreği alıp da gelseydik.